Merhabalar efendim. Bir hareketin, bir yolun, bir davanın başarılı olması hemen taklitlerin de adeta peşinden çağırır. İnsanların bir kısmı haset duygusuyla, bir kısmı başarıya ortak olma arzusu, hakimiyet elde etme arzusuyla o hareketi, o yolu taklit etmeye çalışırlar. Mesela Hazreti Musa Aleyhisselam döneminde Samiri, Hazreti Musa'nın putu, aradığı tanrı buydu diyerek bir buzağı yapar insanlara. Hazreti Musa'yı taklit eder. Hazreti Musa'nın yokluğunda onun rolünü çalmaya çalışır. Ve sonuçta biliyorsunuz lanetlenir. Aslında en zor şeylerden bir tanesi peygamberleri taklit etmektir. Araplar Peygamber Efendimizin veda hutbesinden sonra, veda haccından sonra hastalandığını duyunca hemen içlerinden bir kısmı Peygamber Efendimizin taklidine kalkıştılar. Yani biz de peygamberiz demeye başladılar. Bunlar bir kısmı itibariyle Tuleyha gibi, Müseylime gibi zaten daha önce de kahinlik yapan kendi kabilelerinin reisi ve kahinler idi. Esved el-Ansi gibi bazıları da kendi kabilelerinde reis konumunda önde gelen savaşçılardan idi. Yani bu insanlar Peygamber Efendimizin hayatında daha Efendimizin hastalanmasıyla birlikte isyan ederler ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendilerine verdiği yetkiyi, Peygamber Efendimizin mesela Tuleyha'yı kendi kabilesine Hazreti Peygamber Efendimiz zekatları toplaması için görevlendirmiş. Fakat adam isyan ediyor. Peygamber Efendimizin verdiği o yetkiyi, o güveni istismar ediyor. Kendisinin peygamberliğini iddia ediyor. Aynı şeyi ben de yapabilirim. Aynı benzer şeyleri ben de söyleyebilirim diyor. Mesela Müseylime çok yaşlı olduğu iddia edilir. Yani yaşının işte yüzden fazla, yüz elliye yakın olduğu söylenir ki yani çok uzun zamandan itibaren kendi kabilesinde, Beni Hanife kabilesinde kahinlik yaptığı, onların önde gelenlerinden birisi olduğu, reisi olduğu anlaşılıyor. Amr ibn As daha henüz Müslüman olmadan önce Beni Hanife'ye gittiğinde Amr ibn As'a sorar, ne sizin içinizde çıkan o peygamber, ne okuyor, neler söylüyor diye sorar. Amr ibn As da bildiği kısa surelerden birisini, Vel Asr suresini Okur Vel Asr suresini Müseylime'ye okur. Müseylime gider, bir saat kadar çadırında kalır. Bir saat sonra gelir. İşte El Veber diye başlayan bir şiir okur. Bir recez, yani şiir de değil, yani süslü bir söz söyler. Der ki nasıl olmuş, sizin arkadaşınızınkine benziyor mu, onun gibi olmuş mu diye ifade eder. Tabii Amr ibn As zeki bir insandır. Böyle bir uydurmaya, böyle bir sahtekarlığa yani boyun eğecek, kabullenecek bir insan değildir. Yani bundan dolayı der ki, yani ey Müseylime der, ben senin yalancı olduğunu biliyorum. Senin yalancı olduğunu bildiğimi de sen biliyorsun. Onun için hiç abartmaya gerek yok adeta dercesine onun sözünü kendi yüzüne vurur. Fakat her insan Amr ibn As gibi akıllı değil. Ama en azından akıllılık ötesinde de başka bir şey de var burada. Yani aklın ötesinde de başka bir şey var. Nitekim bir başkası Müseylime'nin yanına gelir. Yine o kabilelerden, yani Müseylime'nin kabilesinden, Beni Hanife kabilesinden değil, fakat Rebi'a dediğimiz kabilelerden, yani Mudar var, Mekke bölgesinde yaşayan Arap ve Mekke çevresinde yaşayan Arap kabilelerinin genel ismi. Bir de Mekke'nin, Hicaz'ın doğusunda kalan, Necid tarafında kalan kabileler var ki bunlara da Rebi'a kabileleri deniyor. Yani kabile grubu olarak Araplar ikiye ayrılıyor. Kahtaniler, Adnaniler. Yani Yemen bölgesindekine Kahtani, Yemen'in üstünde kalan bölgelere de Adnani deniyor. Adnaniler de kendi arasında ikiye ayrılıyor. İşte Rebi'a kabileleri ve Mudar kabileleri. İşte Rebi'a kabilelerinden gelen birisi Müseylime'ye der ki, Kezzab Rebi'a ehabbu ileyye min sadık Mudar. Mudar kabilesinden, yani Kureyş'ten bir doğru sözlünün sözünü tercih etmektense kendi kabilelerimden, Rebi'a kabilelerinden birisinin sözünü tercih ederim. Onun sözünü, onun yalancı olanın sözünü tercih ederim. Rebia'nın yalancısını Mudar'ın doğru sözlüsüne tercih ederim şeklinde konumunu ifade eder. Aslında bu yaklaşım, yani bu kabilecilik yaklaşımı yalnızca kendi kabilesi değil, kendi kabile grubunu ön plana çıkarma ve aynı zamanda kabileden hareketle kendi iktidarını, kendi kabilesinin iktidarını temin etmek için, yani asabiyeyi, kendi asabiyesini, ırkçılığını pekiştirmek için yani bir peygamber gerekiyorsa o halde biz de bir peygamber çıkarırız anlayışıyla hareket ettiklerini görüyoruz. Yine mesela Peygamber Efendimiz Uyeyne bin Hısın Fezare kabilesine göndermiş, kendi kabilesine, sen demiş kendi kabilenin işte sadakalarını, zekatlarını topla bize getir demiş. Fakat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hastalığını haber alan bu insanlar hemen isyan etmişler, irtidat etmişler. Gelmiş, kalkmış Uyeyne demiş ki benim geçmişte anlaşmalı olduğum, yalnızca aynı kabileden değil, farklı bir kabileden, Fezara kabilesinden Uyeyne bin Hısın, e, Tuleyha ise Esed, Beni Esed kabilesinden, Esed oğullarından aralarında geçmişten gelen bir anlaşma var. Bu kabileler Medine'nin kuzeyinde kalan kabileler. Aralarında anlaşma olduğu için kendi kabilesine hitaben şöyle der. Anlaşmalı olduğumuz Beni Esed kabilesinden birisini Mekkeli, Kureyşli birisine tercih ederim der. Doğru sözlü olup olmaması önemli değil onun için. Önemli olan kendi ittifakı, kendi kabilesi. Hem der diğeri öldü. Peygamber Efendimizin öldüğünden, ölümünden sonra başlayan isyanda bunu ifade eder. Diğeri Tuleyha ise yaşıyor der. Tuleyha yaşıyor. Evet, Tuleyha işte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi kabilesine sadaka mallarını, sadakaları toplasın, getirsin diye görev tevdi ettiği bu adam Peygamber Efendimizin hastalığı esnasında irtidat eder. Peygamber Efendimizin vefatından sonra da Hazreti Ebubekir döneminde zekatları göndermez, asker toplar çevre kabilelerden, anlaşmalı olduğu kabilelerden Tay kabilesi, Gatafan kabilesi ve kendi kabilesini Beni Esed'i bir ittifak altına toplar ve isyan eder Müslümanlara karşı. Yakın olduğu için Müslümanlar için en yakın tehlikedir bu iki bu kabilelerin Hazreti Ebubekir'e karşı isyanı. Hazreti Ebubekir Efendimiz yalnızca zekat meselesi değil, zekatın sonrasında bu insanların dertlerinin zekat olmadığının çok iyi farkında bunlar. Yani kendi kabilelerinin başarısı için, Kureyş'in kurduğu nizamı bozmak için hareket eden insanlar bu nizama ortak olmak istiyorlar ya da yok etmek, ortadan kaldırmak istiyorlar. Böyle bir düşünceleri var. Bunu fark ettiğinden dolayı Hazreti Halid bin Velid'i, Allah'ın Peygamber Efendimizin tasviriyle çekilmiş bir kılıcı olan Hazreti Halid bin Velid'i bunların üzerine gönderir. Halid bin Velid bunların üzerine gider. Tabi Tay kabilesinden Adi bin Hatem et-Tai vardır. Hatem et-Tai'nin oğlu. Onu da Peygamber Efendimiz Tay kabilesine göndermiş. Kendi kabilesinin ganimetlerini toplayıp getirsin diye. Adi bin Hatim Peygamberimizin vefatından sonra topladığı sadakaları Hazreti Ebubekir'e götürmek ister. Fakat hemen karşısına çıkarlar. Kendi kabilesindeki insanlar derler ki yani bunu niye verelim ki Medine'deki insanlara, Kureyşlere niye teslim edelim?
Peygamber de öldü, biz mallarımızı geri istiyoruz derler. Adi hayır der. Asla vermem. Ben eğer bir zenci köle, Afrikalı zenci köleyle sözleşmiş olsaydım bunları size getireceğim diye yine ahdime vefa etmezdim. Yine vefasızlık yapmazdım, bunun için savaşırdım. Emin olun bu malları müdafaa için savaşırım ve o vefat etmiş olan kabri orada bulunan babasının kabrini gösterir. Babamı utandırmazdım, babama sövdürmezdim. Bak senin oğlun nasıl vefasız, nasıl ahlaksız bir adam ki kendisine emanet edilen göreve ihanet etti. Kendisine emanet eden görevi hainlikle gidip işte peygamberin düşmanlarıyla, peygambere isyan eden insanlarla ittifak ederek peygambere isyan etti, peygamberin yolundan ayrıldı diye kendi durumunu tasvir eder. Yani asla der, savaşmadan size bırak, bırakmam bunları. Bunun üzerine bakarlar ki Adi'den onları almaları mümkün değil. Adi onları toparlar, o malları, o sadaka mallarını alır getirir, Hazreti Ebubekir Efendimiz'e teslim eder. İşte Ridde savaşları dediğimiz, Peygamber Efendimiz'in vefatından sonra ortaya çıkan üç tanesi Peygamberimizin hayatında, daha sonrakiler ise Peygamberimizin vefatından sonra ortaya çıkan bu ridde, irtidat savaşlarındaki ilk gelen, çevreden gelen zekat malları, sadaka malları, Adi'nin getirdiği bu sadakalar Müslümanların çok işine yarar. Çünkü ihtiyaçları var. Hazreti Halid'in ordusunun teçhiz edilmesi için Hazreti Halid'i gönderir. Adi de kendi kabilesine gider ve kendi kabilesindeki insanlarla görüşür. Kendisinden sonra isyan etmişler. Tuleyha'ya katılmışlar. Tuleyha'nın ordusunda hepsi. Hatta yakın kabileler var. Onlardan da bazıları yine o ordunun içerisinde Halid bin Velid'le görüşür. Der ki bana üç gün müsaade et. Ben gideyim kendi kabilemle görüşeyim. Diğer ittifak halinde olduğum kabileyle de konuşayım, görüşeyim. Senin için daha hayırlı ben kendi arkadaşlarımı, kabilemdeki insanları ikna eder getirirsem adam kazanmış olursun, karşı taraf zayıflamış olur der. Bunun üzerine Hazreti Halid ona izin verir ve Hazreti Halid'in verdiği izinle gider. Kendi kabilesindeki insanlarla görüşür. Der ki niye isyan ediyorsunuz? Yani isyan etmeniz için bir gerekçe yok. Yani bunlar yalancı, bunlar sahtekar. Hazreti Peygamber'in yolundan giden Hazreti Ebubekir'e isyan ederseniz, Hazreti Ebubekir yarın galip geldiğinde nasıl bakacaksınız yüzüne? Nasıl işte utanmayacak mısınız ahdinizi, söz, sözünüzü çiğnediğinizden dolayı diye konuşur ve samimi bir şekilde onunla konuştuğu için onları ikna eder. O kabilelerden yedi yüz, bazı rivayetlerde bin civarında atlı askerle birlikte Hazreti Halid'in yanına gelir. Tabii Tuleyha'nın ordusunun zayıflamasına sebebiyet verir bu hadise. Onun için denir ki Adi kadar kendi kavmine, halkına faydası olmuş bir insan yoktur. Onları irtidattan kurtardı. Onları irtidattan kurtardı ve Tuleyha ile birlikte Halid'in kılıçları altında ezilmekten, mahvolmaktan kurtardı. En azından tarih boyunca taşıyabilecekleri o ayıptan, lekeden kurtardı. Hazreti HalidbVelid Buzaha Savaşı'nda Tuleyha ile karşılaşır. Tuleyha kendi çadırında başına bir örtü almış, vahiy bekliyor. Güya Cibril'den vahiy geleceğini bekliyor. İşte Uyeyne bin Hısn yedi yüz civarında askeriyle savaşıyor meydanda. Gelip soruyor, Cibril'in geldi mi diye. Hayır bekliyorum diyor. Tekrar savaşıyor, bir müddet daha savaşıyor. Tekrar geliyor soruyor ikinci defa. Hayır bekliyorum diyor. Kafasında bir örtü. Orada Cibril'in gelmesini bekliyor. Aradan tabii zaman geçtikçe Halid'in kuvvetleri ilerliyor. Tuleyha'nın ordusu zayıflıyor. Dördüncü gelişinde şöyle söylüyor Tuleyha. Cibril'im geldi ve bana dedi ki inneleke rehan kerehahu inneleke hadisen la tensahu. Yani Peygamberimizin hadislerine, sözlerine, ayetlere benzeterek işte muhakkak senin de bir değirmenin var. Onun değirmeni gibi senin bir sözün var ki bu sözün unutulmayacak, senin olayın unutulmayacak diye bir recez söyler. Bir söz güya Cibril'den geldiğini iddia ettiği bir söz söyler. Uyeyne tabi bedevi bir insan. Fakat ne kadar bedevi de olsa bu sözdeki saçmalığı görür ve kavmine, kendi kabilesine döner. Der ki, ey halkım, ey Fezareliler, bu adamda bir şey yok. Bu sahtekar, bu yalancı. Kendinizi kurtarın der. Onlar da ayrılınca ordu dağılır ve darmadağın olur, perişan olurlar. Kaçar Suriye tarafına doğru. Kaçarken yolda etrafında insanlar var, yolda aç kalırlar, susuz kalırlar. İşte etrafındaki adamları derler ki kehanetinden bir şey kaldı mı, kaldıysa söyle diye. Onunla adeta dalga geçerler. Tabii Uyeyne'yi Medine'ye getirdir fakat Medine'de çocuklar üzerine taşlar atarlar. Adeta yani dalga geçerler. Yani sen bir sahtekarsın. O da daha önce zaten iman etmemiştim ki diye kendini müdafaa eder, kendini savunur. Müslüman olduğunu söyler. Müslüman olduğunu ifade eder ve daha sonraki yıllarda Müslüman olarak vefat eder. Tuleyha'ya gelince Tuleyha Hazreti Ebubekir döneminde hacca gider, tövbe eder. Fakat hiçbir zaman Hazreti Ebubekir'in yüzüne bakamaz utancından dolayı. Ya bazı tarih kitaplarında mesela İbn Kesir Hazreti Ebubekir mektubunda Tuleyha ile istişare etmesini, savaş stratejileri konusunda ona danışmasını fakat asla onu bir işin başına getirmemesini söyler, tembihler. Bir ordunun komutanı yapma, bir işin başında birinci adam konumuna getirme ama onun dışında istişare et, görüşlerinden, fikirlerinden istifade et diye tembihte bulunur. Daha sonra Savaş cephesinde bir takım fetihlerde büyük başarılar gösterir ve şehit olarak vefat ettiği söylenir Tuleyha'nın. Gelelim Müseylime'ye. Müseylime de Peygamber Efendimiz zamanında aslında peygamberliğini ilan etmiş bir insan. Fakat etrafında inananlar var, inanmayanlar var. Peygamber Efendimiz El-Reccal isimli birisini Beni Hanife'nin sadaka yani zekat mallarını toplaması için görevlendirir. Reccal Peygamber Efendimiz hayattayken Beni Hanife'ye gönderilir. Peygamberimizin vefatını duyar duymaz Reccal döner, der ki ben Müseylime'ye tabi oldum. Hatta Müseylime ile beraber Hazreti Peygamber'i ziyaret ettiğimizde Hazreti Peygamber dedi ki bu yeryüzünün yani Arap kıtasının yarısı benimdir, bana aittir. Diğer yarısı da Müseylime'ye aittir der. Peygamberin güvendiği, itimat ettiği, peygamberin kendisine bir vazife te- tevdi ettiği, peygamberden ders almış yani alim denilecek konumundaki bir insanın din konusunda, İslam konusunda alim konumunda olan bir insanın bu sözü Beni Hanife'nin Müseylime'nin peygamberliği konusunda ikna olması için yeter. Aslında Beni Hanife heyetiyle birlikte Müseylime gelmiştir Peygamber Efendimizin yanına ve o heyetteki insanlar Müslüman olduğu halde heyetin başkanı olan Müseylime demiştir ki bana da yetki verir, bana da peygamberlik hakkı tanırsan ben Müslüman olurum. Bunun üzerine elinde bir kamış vardır. Küçük bir kamış, kuru bir kamış parçası vardır Peygamber Efendimiz. Şunun bir parçasını bile istesen sana vermem der. Şunun bir parçasını bile istesen sana vermem. Sana hiçbir şey veremem. Hatta Hazreti Ebu Hureyre'nin de naklettiği Reccal'le alakalı şöyle bir hadis vardır. Hadis kitaplarına girmiş. Peygamber Efendimiz içlerinde Reccal'in olduğu, Ebu Hureyre'nin olduğu bir grup insana der ki, içinizden birisinin dişi kıyamet gününde bir Uhud dağı kadar büyüklükte olacak. Tek bir dişi Uhud dağı kadar büyüklükte olacak. Bu kadar büyük bir cüsseyle, bu kadar büyük bir günahla cehennemde kalacak, cehennemlik olacak diye Hazreti Peygamber haber vermişti. Ben kendimden korkuyordum diyor Hazreti Ebu Hureyre. Fakat Yemame Savaşı'nda Reccal irtidat edince ha, anladım ki ben o değilim, Reccal'dan bahsediyor. Peygamber Efendimiz yani Reccal'ın aslında irtidat edeceğini, cehennemlik olacağını icmalen biliyor. Belki bilmiyoruz, belki Peygamberimiz doğrudan da biliyor. Fakat stratejik açıdan onu görevlendirmesi gerektiğinden dolayı Reccal'ı Beni Hanife'nin üzerine gönderiyor. Onların başına amil olarak gönderiyor. İşte onun irtidat etmesi, onun irtidat etmesi ve kendi kabilesinden olan Müseylime'yi desteklemesi, Müseylime'nin taraftar bulmasına, Beni Hanife'nin ve etraftaki kabilelerin Müseylime'nin etrafını toplanmasına sebebiyet veriyor.
Küçük bir ordu değil, çok büyük bir ordu. Zaten Beni Hanife Arap kabileleri içerisinde en güçlü kabilelerden bir tanesi. Bulunduğu coğrafya bir vadi, yeşillik, tarım yapma imkanları var. Zaten bunu söylüyorlar. Daha çok adamımız var. Daha fazla ekip biçme alanlarımız var. Daha zenginiz, daha güçlüyüz. Neden Kureyşlere itaat edelim şeklinde bir yaklaşımlar var. Ve kırk bin civarında insan topluyorlar. Hazreti Ebubekir Müseylime'nin üzerine önce İkrime bin Ebu Cehil'i gönderiyor. İkrime bin Ebu Cehil gidiyor. Şurahbil bin Hasene'yi beklemesini söylüyor. Onunla ikinci bir kuvvet gönderiyor. Fakat onu beklemiyor. Ben hallederim diye düşünüyor. İşte belki bu zafer yani bana ait olsun diye düşünüyor. Bilemiyoruz. Belki geçmişte yaptığı bir takım eksikliklerden dolayı böyle bir zaferle Müslümanlar için, Müslümanlık için güzel bir şey yapmak istiyor ama yeniliyor. Tek başına halledemiyor. Şurahbil geliyor. Şurahbil de yine yeniliyor. Halid'i bekleyin diye Hazreti Ebubekir radıyallahu anh haber gönderiyor. Hazreti Halid'i bekliyorlar. İkrime'yi Umman tarafına gönderiyor. İkrime başınıza bir bela gelmeden Hazreti Ebubekir'in söylediği sözün doğruluğunu kabul etmedik der. Fakat Hazreti Ebubekir de onu görevden almaz. Umman'a gönderir. Umman'daki isyanlar büyük isyanlardır. Çok kalabalık isyanlardır. O isyanları bastırmakta önemli görevler görür İkrime bin Ebu Cehil. Sonra Yemen'e geçer. Yemen'deki isyanları bastırır. Yani evet, Müseylime hadisesinde başarısız olur ama Umman'da ve Yemen'de son derece başarılı işler yapar. Gelelim Müseylime ve Hazreti Halid'e. Hazreti Halid Müseylimetül Kezzab'ın üzerine yürür. Müseylime kendi etrafında topladığı insanlarla o insanlara bir takım vaatlerde bulunmuştu. Peygamber Efendimizin Mekkelilere, Müslümanlara, Kayser'in ve Kisra'nın hazinelerini vaat ettiği gibi o da büyük fetihler, büyük vaatlerle etrafındaki insanları kandırmış. Peygamberimizin sözlerine benzeyen secili böyle vezinli, ahenkli sözlerle insanları aldatmaya çalışmış. Bir de yanında Muhakkem isimli güçlü, kuvvetli kahramanlardan birisi var. Yani bir bilgi sahibi, bir de güçlü, kuvvetli bir veziri var. Bunlar birisi sağ kanadında savaş esnasında, biri de sol kanadında görev yaparlar savaş esnasında. Tabii güçlü insanlar, kabile kalabalık ve oldukça zor. Hazreti Ebubekir Efendimiz Medine'deki kalan ensarın, Medine'deki önde gelen muhacirlerin en önemlilerini gönderir. Adeta Medine boşaltılır ve Hazreti Halid'e destek için gönderilir. Çok büyük bir savaş olur. Bu savaşta yedi bin civarında Müseylime'nin adamlarından öldürülür. bin iki yüz civarında da Müslümanlardan şehit olur ve bu hadise Akraba denilen bir mıntıkada, bir bahçeye de sıkışır adeta. O sıkışmış o bahçenin içerisinde Müseylime ve adamları yakalanır ve Vahşi bin Harp tarafından da Müseylime Kezzab katledilir. Şimdi Müseylime hadisesine baktığımız zaman bir peygamberlik iddiası gibi karşımıza çıkar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başarılı olmuştur. Bu başarıyı kıskanan rakip kabile mensupları, kendilerini rakip gören bir kabile mensupları isyan eder. Kendilerinde bir güç, kuvvet, Müslümanlarda bir zafiyet buldukları anda isyan ederler ve etraflarında bir ittifak oluşturup Müslümanlara karşı o ittifakla Müslümanları ortadan kaldırma, Müslümanları yok etmeye çalışırlar ve tamamen İslam'ı modellerler. Yani mesela bu irtidat hadiselerin hiçbirinde eski putlarımıza dönelim diye bir yaklaşım yoktur. Eski kabile putlarına dönelim diye bir yaklaşım ya da bir e, farklı bir dine gidelim diye bir yaklaşım yoktur. Hatta Secah isimli bir kadın var ki daha önce Hristiyan, o da peygamberlik iddia ediyor. Yani gelin Hristiyan olun demiyor insanlara. O da ben peygamberim, Tanrı bana vahiyde bulunuyor deyip kendi ordusuyla, adamlarıyla birlikte gelip Müseylime ile görüşüyor ve Müseylime ile bir anlaşma yapıyor. Ve bu anlaşmanın neticesi hatta evlendikleri ifa Secah'la, hatta Secah'la Müseylime'nin evlendiği rivayet edilir. Bu evlilik kendi aralarında gerçekleşmiş bir evliliktir. Secah ayrılıp kendi kavmine geldikten sonra kavmindekiler sorar ne verdi sana? Yani evlilikte mehir olarak hiçbir şey deyince olur mu öyle şey? Yani karşıdaki işte bir peygamber, sen de bir peygambersin. Sana da bir şeyler vermesi lazım. Bunun üzerine Müseylime'ye Secah elçi gönderir. Benim mehrim nedir diye. O da der ki sana mehir olarak der sabah ve akşam namazlarını. Bazı rivayetlerde akşam ve yatsı namazlarını kaldırdım. Yani sizin üzerinizden bunları kaldırdım der. Tam bir soytarılık. Yani sabah namazları, sabah ve yatsı namazlarını kaldırdım. Bunlar size zor geliyor. Bu senin işte mehrin olsun diye adeta dalga geçer gibi böyle bir şey ortaya koyar. Tuleyha da mesela namazla alakalı düzenleme yapar. Der ki yani bu rüku, secde bu olmuyor. Yani yalnızca namazı işte ayakta kılalım. Ayakta kılmak yeterli. İnsanın rükuya gitmesi, secdeye gitmesi gerekmiyor. Benim yeni dinimde bunları ortadan kaldırdım der. Yani buna benzer şeyler bugün de yaşanıyor. İnsanlar taraftar toplamak için böyle bir takım insanlara zor gelen, bazı insanların hoşlanmadığı şeyleri dinin dışına atma gibi temayüller ortaya koyarak taraftar toplamaya çalışıyorlar. İşte Müseylime de sabah ve yatsı namazlarını kaldırarak böyle bir kendi kavmine, kendine tabi olanlara böyle bir güya bir ikramda bulunuyor. Tuleyha, Secah ve Müseylime gibi yalancı peygamberler. Bunlar aslında yani şairlik kabiliyeti olan, kehanette bulunan, kendi kabilelerinde öncü, kabilelerinin reis olan insanlar, öncüsü olan insanlar. Bunlar bu kabiliyetlerini peygamberi taklit ederek, Ona benzeyerek, ona benzemeye çalışarak onun başarılarını ortadan kaldırma, hasetle onun yaptıklarını yıkma, kendi hakimiyetlerini tesis etme yoluna giderler. Fakat Allah, mülk Allah'ındır. Allah dilediğini yeryüzü hakimiyeti verir. Peygamber Efendimiz'e Müseylime mektup yazar. Mektubunda o bölge senin olsun, bu bölge benim olsun diye böyle bir teklifte bulununca Peygamber Efendimiz hayır ve hidayet üzere olanlara selam olsun diye başlayan mektubunda mülk Allah'ındır. Allah bu mülkü dilediğine varis kılar, dilediğine verir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mülk Allah'ındır buyurur mektubunda. Allah kime dilerse mülkünü verir. Allah Teala hasetçilerin, hainlerin, taklitçilerin geçmişte olduğu gibi bugün de ve her zaman hakkından gelmiştir, gelecektir. Bir takım insanlar, zalimler çıkar, hasetçilerin kurduğu sahte, yalancıların kurduğu sahte nizamları yıkar. Ya da bakarsınız bir Halid çıkar, sahte nizamı, içi boş o saltanatları yerle bir eder. Allah'ın hazineleri geniştir. Allah ummadığımız zamanlarda bazen innallaha yu'eyyidu haze'd-dine bi reculun facir hadisinde ifade edildiği gibi bir facir günahkarla bu dini teyit eder. Bazen zalimlerden, zalimleri onlara musallat ederek intikam alır. Bazen de HalidbVelid gibi kahramanlar vasıtasıyla Allah Teala olmasını murad ettiği şeyleri oldurur. Allah için zorluk yoktur. Allah her şeye kadirdir. Ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkartır. Müslümanların Peygamber Efendimizin vefatından sonra karşılaştığı irtidat hadiselerinin boyutları o derecede büyüktür ki Taif, Mekke ve Medine dışındaki tüm Arap kabileleri neredeyse, yani çoğunluk Arap kabileleri isyan etmişti. Umman, Yemen, Bahreyn, Kuzey kabileleri, Doğu kabileleri, Necid bölgesi, bütün kabileler isyan etmiş. Ve çok kalabalıklar. Hatta gelip Medine'de insanları evlerinde basmayı düşünecek kadar irtidat eden bu kabileler gözlüyorlar, adam gönderiyorlar. Hazreti Ebubekir Medine'de kalan üç beş kişiyle sabahlara kadar Medine'nin sokaklarının başında nöbet tutuyorlar, saldırı olmasın diye. İşte Hazreti Ebubekir döneminde Hicri on bir ve on iki yıllarında Müslümanların her taraftan kuşatılmış olduğu bir zaman diliminde problemleri küçükten başlayarak En büyük probleme doğru, Müseylime hadisesine doğru adım adım çözmeleri Cenab-ı Hakk'ın büyük bir lütfu. Allah Teala Hazreti Peygamber döneminde Müslümanlara lütuf ve ihsanlarda bulunduğu gibi Hazreti Ebubekir döneminde de Hazreti Ebubekir eliyle, Hazreti Halid eliyle Müslümanlara lütuf ve ihsanlarda bulundu. Ve kendisine tevekkül eden, kendi yolundan ayrılmayan, inanan insanlara her zaman bir çıkış ve kurtuluş yolu Allah Teala gösterecektir. Hoşça kalın efendim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.